Ben yetmiş bir yaşında bir vatandaşım.
Aleykümselam.
Kalçamdan ameliyat oldum. Eşim de dizlerinden ameliyat oldu. Köyde kalıyorum. Evde namazımızı kılarken eşime imamlık yapabilir miyim? Taburada namaz kılıyoruz. Selamun aleyküm, hayırlı günler.
Güzel bir soru. yetmiş bir yaşında beyefendi, ameliyat oldum kalçamdan. Eşim de dizlerinden rahatsız, o da ameliyat oldu. Yani ikimiz de taburede namaz kılıyoruz. Şimdi ben eşime imamlık yapmak istiyorum. Hani cemaatle namaz kılmanın sevabından biz de almak istiyoruz. Ne yapalım, cemaatle namaz kılmayalım mı taburede kılabiliyoruz diye. Acaba hocam taburede namaz kılınır mı? Var mı burada tabure? İki tabure ay- ayarlayabilir miyiz? İki tabure varsa hem burada görelim. Evet, buyurun hocam. Sevgili Mustafa Şahin abimizden rica edeyim ben.
Efendim bir kere
Sandalye de olur. Evet. Ha, ekranda geldi.
beyefendiye geçmiş olsun temennilerimden sonra e, yaptıkları iş son derece isabetlidir. Doğrudur. Hakikaten yani münferiden kılmakla e, cemaatle kılmak arasında yirmi yedi derece fazilet farkı vardır. E bunu niye göz göre göre kaçıralım canım?
Doğru.
Bunu niye göz göre? E, cemaatle kılalım namaz. Ümminin ümmiye imameti caizdir. Yani beyefendi hanımefendiyle birlikte cemaatle namaz kılmaları son derece isabetli. E, sağlıkları el vermediği için ikisi de taburede e, olmalarında da bir sakınca yoktur. Doğrudur efendim.
Evet.
Doğru.
Ekrana geldi. Tabii bunlar şimdi beyefendi sevgili Emrah taburede namaz kılıyor. Hanımefendi e, Yonca Hanım da diyelim taburede namaz kılıyor. Şimdi bunlar birlikte namaz kılmak istiyorlar cemaatle. Hocam benim sorularım var size şimdi.
Doğru.
Bu sandalyeleri öne alalım mı? Mustafa abi, stüdyo şefimizden rica edeyim ben. Yakup gel abicim sen de buraya. Sevgili Yakup'u da buraya alalım. Mustafa abi sen bir otur birisine. Bir otur bakalım. Heh. Oturdun. Onu biraz daha soluna doğru çek. Soluna, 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 soluna. Güzel. Soluna, soluna. Evet. Yakup sen de otur şimdi. Hocam diyelim ki iki kişi namaz kılacak. Taburede. İki erkek namaz kılacak.
Tamam. Doğru.
Peki saf düzeni nasıl olacak taburede?
İki kişi kılıyor değil mi?
Evet, iki kişi kılacak.
E, bu, bu şekil uygun. Gayet güzel.
Uygun mu hocam?
E, beyefendi sağ geride duracak. İkinci kişi yani Mustafa Bey e, kardeşimizin sağ e, gerisinde olacaktır.
Aha. Tamam.
E, Mustafa Bey'e yeni arkadaşlar olursa onlar imamın arkasında yer alacaklar.
Ha, diyelim ikiden fazla olursa.
Ama şu vaziyette, şu şekilde Evet, evet.
Bu şekilde doğru diyorsunuz hocam.
Şimdi Mustafa Bey sağ gerisinde yer aldı. Bu, bu böyledir.
Tamam, şu an sağ gerisinde.
Doğrusu bu, evet.
Diyelim ki imamlık yapacak. Yakup burada imamlık yapacak.
Evet, tamam.
Yani ameliyatlı, eğilip kalkamıyor.
Evet. Tamam.
Cemaat de aynı şekilde. Geldi önde.
Evet.
Bir adım gerisinde sağ tarafında, hemen hafif sağ tarafında da Mustafa Şahin abimiz var.
Tamam.
Bu da burada. Ama hocam diyor ki diyelim ki üç kişiler, üç kişiler ya da dört kişiler, hepsi de rahatsız, ameliyatlı, eğilip kalkamıyorlar.
Tamam. Doğrudur. Tamam. Evet.
O zaman ne olacak? O zaman da imamın arkasında, biz nasıl saf düzeni imamın arkasındayız ya, o şekilde arkada sıralı bir şekilde duracaklar diyor hocam.
Ö- öyle olacak.
Peki hocam hanımefendi olursa, hani izleyicimiz soruyor ya, eşimle kılmak istiyorum.
Doğru efendim.
Yine aynı şekilde mi olacak eşiyle kılarsa saf düzeni?
E, hanımefendi arkada yer alacak.
Biraz daha arkada.
Hanımefendi arkada.
Biraz daha arkada.
Beyefendinin arkasında yer alacak. Evet.
Emre, senin şu anda oynattığın, gösterdiğin videodaki gibi olacak o zaman.
Eğer
Bak, Emrah önde, Yonca Hanım arkada. Bu şekilde olacak o zaman.
tamam.
Evet.
Münasip. Doğrudur. Böyle olacak.
Evet. Hanımefendi, beyefendi, eşler namaz kılmak isterse biraz evvel videoda gördüğümüz gibi olacak. Bakın bu şekilde Emrah önde, hanımefendiler daha geride, daha arkada.
Evet.
Ama diyelim ki iki kişi namaz kılacak tekrar stüdyoda olduğu gibi.
Doğru efendim.
O zaman biraz hemen sağında kalacak şekilde saf düzeni alabilirler.
Tamam.
Varsa merak ettiğiniz bu konuyla alakalı sorularınız varsa WhatsApp hattımıza video soru olarak yollayabilirsiniz sevgili izleyenler.
Doğru efendim.
Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza.